Aldım. Bugün de sizlerle birlikte oyunlardaki askeri sahneleri değerlendireceğiz. Hep beraber eğleneceğiz inşallah.
Twitch chat ile Tokyo Drift izler misin abi? Öyle bir şey mi çıktı lan? Ulan bizim izlediğimiz şeyden mi çıkardılar? Öyle bir şey var mı?
Bakıyorum hemen.
Harbiden mi lan? Peki onu normalde yapan kanal mı yapmış, başkası mı yapmış? Baba siz bunları nereden yakalıyorsunuz? Benim niye haberim yok ya? O kanal yapmış. Ana dur lan şunu izleyelim, onu da izleyek. Ha o da duymadı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Yapacağınız oyunu diyormuş.
Duralım. Oradaki hani yakında duran asker var ya, önce onun halledilmesi lazımdı. Galiba onu sonra öldürdü.
Evet, önce uzak.
Önce onu halledip o önünde durduğu direğin arkasına saklanıp ötekini öldürmek daha güzel olurdu. Fakat atış, nişan alma falan sahneleri çok harika, çok güzel.
Yanında birisine vuruyorsun, diğer asker dönüp bakmıyor. Susturucu ne kadar keser sesi onu sorayım.
Evet. Yani bu şey bilgisayar formunda yapıldığı için hani sanki sesi duymamış da dönmüyormuş falan gibi yapılıyor ama sana en yakınını ve en yakın dönebileceği önce öldürmekte, ateş etmekte fayda var. En çok tehlikeli gelecek, biz hep şey deriz ya, birisine zarar vermek istiyorsan ona yakın ol. Sana en yakın olan sana en zarar verecek kişidir. Önce onu, sonra uzaktakine ateş etmekte fayda
Burada derin bir mesaj var arkadaşlar. Dikkat edin.
var. Bakın çekim çok güzel, çok iyi nişan var. Bunu daha erkenden vurabilirdi, bunu biraz daha erken. Bekledi biraz. Böyle meydana çıkmak doğru değil. Çok dikkat ettik değil mi? Bakın çok meydanda.
Evet.
O tepeye geldiğinde.
Burada sniper.
Ama nişan falan şeyi, dizaynı çok güzel. Burada deminkinde biraz çarpı işareti yukarıda kaldı ama vurdu. Eğer sağa ateş ediyorsa sağa saklanmak doğru değil.
Oyun da güzelmiş ha.
Sol tarafı dışarıda kalıyor. Sol tarafına gizleyip sağdan ateş etmek daha faydalı. Yani burası duvarın arkasında burası. Burası dışarıda. Bakıp nişan alıp atmakta fayda var.
Genel olarak nasıl buldunuz?
Ben bunu güzel buldum.
Tiger eyvallah.
Bir de şey güzel. Dürbününü alıyor ya, tam çarpının ortasına getirdi. Bir tanesi biraz yukarıdaydı ateş ettiğinde. Diğerleri böyle tam kafa hizasındaydı.
Harbi güzel atmosfer ha.
Temiz ev olayı. Burayı gürültüsüz açmaları lazım. Evet, gürültüsüz, tamam. Bak gördün mü, arka arkaya tek tek girdiler. Onlar yaklaşacak. Kapı ediyor, anladı.
Ben çoktan sıkmıştım onu korkup.
Get the kettle on.
Güzel. Ağzını kapanması lazımdı burada.
Oo.
Ağzını derken ağzını da burnunu birini göstereyim, gel bak. Ağzını kapa deriz hani düşmanın birdenbire bıçaklayacaksınız falan ya.
Yapma bak boğuyor. Vallahi bir bilinç gidiyor bir saniye yapmasınlar.
Ağzını değil, ağzını ve burnunu birlikte kapayın deriz böyle. Bağır. Bağır. Bağıramıyorsun değil mi?
Sesi hiç çıkmıyor.
Hiç çıkmıyor.
Öyle kapanacak. Yalnız ağzı değil, burnunu da böyle kapayacaksın. Nefes alamayacak.
Ya Namık Reis ya.
It did not fail. Your dead brothers made sure of that.
Tek ateş sesi duydum ben orada ama. Sonra evet, güzel, güzel.
Secure.
Dikkat ettiniz mi nereye saklandığı yere, ne kadar güzel saklandı. Gündüz gibi görüyor adamlar.
Secure.
Belki yaralı ölmediğine inanırsa bir de AK-47 diyor.
Oyun çok güzelmiş lan. Keşke bizim izleyiciler de sevse böyle oyunları.
Dikkat ediyorsunuz merdiven çıkışı. Kadın tehlikeli duruma gelince kadını vurdu orada.
Kadın silaha doğru koştu.
Ha
Evet.
O da çok sıkıntı hocam.
siktirin lan.
Rehine zannediyorsunuz.
<laughs> Hadi lan oğlum.
Tabii.
İkna olmadı Namık Reis burada.
First floor secure.
Duvardan ateş etme yapılan bir şey mi hocam?
Belki rehine vardı orada.
Tabii tabii. Böyle karton piyer falan oluyor ya evlerin çoğu. Yapılan bir şey sesin geldiği tarafa doğru nerededir diyor. Zaten ateş ettiği zaman o mermilerin nereden geldi, burayı deliyor ya kapıyı. Kapıdan gidiyor bir yere saplanıyor ya. Demek ki tam zıttında karşısında buradan atan da orayı tahmin ederek atıyor.
Anladım.
İçinden geçenleri söyledim ben oğlum. Söylemedi onları, dışa vurmadı.
Ha dur. Bu namlu ötekinin sırtına bakıyordu demin. Yani ya yukarı bakacak ya dışarı doğru bakacak. Arkadaşına bakmayacak hiçbir zaman. Sonra düşmanı görünce içeri çevireceksin. Eğitimde de canlıya bakmayacak. İster dört ayaklı olsun.
Aha düştü.
Burada merdiven böyle çıkıyor ya yukarı doğru. Yukarı, şimdi burada yok kimse, görüyorsun. Sen buraya değil de yukarı o araya bakman lazım. Yani yavaş yavaş yaklaştıkça adamı görecek şekilde bakman lazım. Buradan yavaş yavaş baka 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 gidiyorum ya ben.
Arkadan yemedim zaten kapı içine.
Arkadaki de benim bakmadığım yere oraya bakacak. Çünkü ben buraya doğru geldim. Dönünce adam varsa ateş edeceksin. O aşağıda adam olduğu için aşağı adam etti. Yani close quarter battle, kapalı mekan baskınlarında merdiven çıkışı çok önemlidir.
Evet.
Evet, güzel. Şeye dikkat ediyorsun değil mi? Bak adam hep arkasında, yani duvarın arkasında. Kapıdan içeri girip ateş etmiyor. Hep arkasında, sonra çıkıyor. Gördü, yaslandı, nişan aldı, attı.
Hocam flashbang çok kullanılan bir şey mi? Burada çünkü ilk onu atıyor, flashbang atıyor.
Yani şöyle bir duman muman yapman lazım, bir rahatsız etmen lazım ki atabilesin. Bilmediğin bir yere giriyorsun ya, o zaman orayı kapayacaksın, ya tarayacaksın orayı ya da adamın o dumandan rahatsız olup dışarı çıkıyor ya dumanın dışına, o zaman sana geliyor av. O zaman ateş edebilirsin. Evet, bayan duracaksın, çocuk var filan. Ateş etmek doğru değil, esir alacaksın. Birisi bayanın yanında duracak, ateş etmeyecek, devam edeceksin. Bazen nasıl öldürülüyor? Ses yapıyor, senin geldiğini öğreniyor, timin geldiğini öğreniyor. Hüseyin Bin Laden alırlarken Pakistan'dan birkaç kadın da öldürdüler canım. Amerikalı. Bizim satlar. Kadın da öldürdüler çünkü kadınlar da gürültü yapıyordu, tamam mı? Öldürdüler ama her şey meydana çıktı tabii. Yukarı çıkıp üst katta yakaladılar Bin Laden'i. Paraşütle atladı, açacak şimdi. Biraz şey oldu bu.
Erken açtı. Şey geç açtı, yakın açtı.
Çok yakın açıldı paraşüt, çok yakın açıldı ve çok yakınken açıp hemen indi. Öyle bir şey olmaz. Biraz yukarıda açılır paraşüt. Paraşütün dragging action vardır. Açıldığında paraşüt hemen taşımaz. Böyle şişiyor ya sen düşerken. Mesela ben köprüden atlıyorum, köprülerden. <laughs> Atlıyorum, açılınca
<laughs> Reis ya. Bir de hani anlatırken de uygulamalı görüntüsü var, anladın mı?
suya 20 metre kalıyor. Ama operasyon için çok yukarılardan atladığında 250 metre falan önce açman lazım. Çünkü paraşütün şişmesi falan 150 metreyi buluyor. Evet.
Not right.
Bunlar çok iyi planlı. Şimdi çatışma olacak herhalde karşılıklı.
Kaan hoş geldin.
Hem hakiki ev gibi gösteriyor hem de böyle bulutlu gösteriyor. Bıçak mı gördü, ne yaptı?
Evet, bıçaklı boğazını kesiyor.
Tamam.
Olur.
Karanlıkta biz koşmayın deriz fazla. Çünkü ayağın takılır falan görmüyorsun ya fazla. Yani dikkatli daha iyi kal. Hızlı yürüyün deriz dikkatli. Koşarken de ateş edemezsin. İyi nişan alıp atamazsın. Ama senaryo icabı tabii güzel yapılmış.
And we got an entrance to our right.
Alright, switching to night vision.
Adam hem mermi yedi hem bıçak yedi lan.
Lazerle.
Someone heard that.
Moving.
Namlunun önünden geçiyor biraz o. Orada biraz şey var. Çok tecrübeli insanlar zaten tetiğe basmaz yani. Çok dikkatli olur. Biz hep deriz, hedefe nişan aldığın zaman tetiğe girsin parmak diye. Yani böyle ama çatışma olduğu zaman
Bizim genelde o poligondaki atışlarda bizimkilerin yaptığı hata oymuş genelde. Yani şarjörde daha silah elindeyken hedef almadan önce hep parmak tetikte. Dikkat et, o şey alışkanlığı işte, yani hedefe nişan aldıktan sonra parmağı tetiğe götürme olayı var ya, onu yapmak lazım. Ama tabii bu tecrübe işi yani, sürekli poligona gitmen lazım ya da silahlarla oynaşman lazım.
içine girer ve üçüncü boğumun ortasına alır tetiği.
Amerikalı aynası izledi mi onu? Tetik disiplini mesela Namık Ekin'de of. Ya ortada airsoftlar varken adam en az 100 defa dokundu o tabancaya. Hep böyle işte gezdirirken yukarı alıyor, aşağı alıyor. Tetik her zaman boşta. İzlediyse kötü. <laughs> İzlemeyelim, siktir et onu. <laughs>
Silahın boşunu alırsın. Artık ufak bir çekişle patlayacak yerine kadar alabiliriz.
We got one wolf here.
Evet gitti.
Got it.
Güzel.
Nice shot, nice shot.
Gördün mü nasıl gidiyor bak.
Yep, they heard us.
Çıkana yani köşelere bakıyorsun. Burada da oraya,
I'm covering the right side.
Tamam izlerim izlerim.
bu emniyette.
İzlerim izlerim.
Copy, I'll get eyes on the left one.
Taradı, taradı, taradı. Çıkacak şimdi herhalde birisi.
Someone is coming.
Şimdi kafayı uzatmak. Şimdi evet.
He's down, he's down.
Moving.
Yani tamamen içeri girmedi, gördün mü?
Evet. Bu
Abi işte ben Ready or Not'ı böyle oynamak istiyorum da biz taşşağı vuruyoruz hep.
biraz gerçekçi değil mi? Hani
Daha gerçekçi. Çünkü planlamış adam oraya geliyor. Oradan çıkınca karşılaşıyorlar. Ve şeyi kamera sanki tüfeğin tam namlusu dürbünün içinde gibi tık diye gösteriyor ve hakikiye daha uygun oluyor.
lazer ne zamanlar kullanılır?
Şimdi kapalı mekana girdin, kalabalık falan var ya, kendi arkadaşını falan vurmamak ve daha iyi nişan almak için, ama lazeri görmemesi lazım düşman. Dolayısıyla içeri girdi, kalabalık başladı ya, lazeri o zaman açıp nişan almak lazım. Lazeri açabilirsin yukarı Karşıda görmez ışığı. Kalabalığı gördüğün zaman indirirsin karşıya. Tabanca da böyle aklınızda olsun. Girdiniz içeri değil mi? Tabanca burada, burada değil. Burada girdin, tak karşıya uzatınca namlunun ucunda olacak adam, hedef. Yani böyle durup da indir, nişan al falan yok. Böyle adamı gördüğün zaman buraya gidiyorsun, çıktı tak buraya. O zaman
Baba direkt buradan sıkalım. Daha rahat değil mi? <laughs> Amına koyayım böyle. Nereye dönsen oradan vuruyorsun.
daha şanslısın oluyor.
Vücudu nereye bakıyorsa adam orada ölüyor.
Bu bir piyade savaşı.
Ya şöyle oyunları sevmiyorsunuz. Call of Duty falan olsa ara ne güzel oynarım ya.
Özel birlik değil, kalabalık bir piyade savaşı.
Sevseniz keşke.
Yaralandı, sürünüyor değil mi geri geri? Çekecek birisi.
Medic! I need morphine!
Bir kere bunu yaparken burayı bir emniyete almak lazım. Yani burada durulan iki tane adam var. Biri sıhhiyeci, biri yaralı. Ötekilerin etrafı emniyete alması lazım. Düşmana karşı yani hazır olması lazım. Eğer atış devam ediyorsa sen öne çıkamazsın. Namlunun falan önüne çıkmaman lazım atışın önüne. Ya ona bir şey atacaksın, ya silahını uzatacaksın, tutacak, çekeceksin falan. Veya eğileceğin yerden duvar falan varsa böyle yüksek, o görmeden zaman emniyetli yere, blank yere çekeceksin. Çok emniyetli bir yere. Çekince de ilk yapılacak şey eğer gidiciyse adam morfin vermek, yani acısını azaltmaktır. Yok gidici değil de bir şeyse turnike. Neresi yaralı burası, yukarıdan turnike vurmak lazım.
Turnikeyi vuracaksın.
İple, herhangi bir şeyle. Onu da 12 dakikada bir gevşetmek lazım ki kangren olmasın
Abi karı gibi trip atıyorsun. Trip atmıyorum. Time out atıyorum. Amına koy.
burası. Ondan sonra yüksekte tutman lazım. Aşağı indirirsen çok daha fazla kan akar. Yaralı o kan yeri kalbinden yukarıda tutmak lazım.
Ban atıyorum.
I can't see shit.
Racon. Sanal sosyal medya raconu bu.
I'm gonna rest right here.
Adamın elini görüyor musun? Ne kadar güzel boyamış.
We have to stay awake. Hey!
Gidiyor.
Daniels! I'm here. Help me. I need a goddamn
Bak gördün mü? Güzel saklanmışlar. Hani duvar var.
Evet.
Arkada o zaman müdahale falan, ilk yardım yapılabiliyor orada.
Ha.
I got this! Go!
Bu kompres. Baskı uyguluyor.
He'll take care of him. I need you with me, Daniels.
Çok detaylı bu arada. Bayağı gerçeğe yakın yapıyorlar bunu.
Tabii, tabii. O zamanın hep giyimleri, kuşamları, miğfer de aynı.
Evet. Silahlar. Evet.
Let's move down the shops to the left. Let's go quick. Everybody stay together. Stay together.
Aa, Escape from Tarkov.
I'm in rear. Following.
I'm right behind you, Drew.
Watch right.
Mankenler falan koymuşlar ki karıştırmak için olayı değil mi?
Aynen.
Oh,
They're over that way. If we want to push up on them, we can and wrap around.
Sağda biri, evet.
Oh, I'm getting shot from the left. From the left.
I got him.
He's down. He's down. He's down.
I'm covering. You move up.
Dürbünle taramalı tüfekle ateş ediyor ya.
Oynuyor tabii, o zaman oynuyor. Onu böyle orada tutmak, dairesel hareketlerle orada tutmak lazım. Yani yan böyle değil de şimdi ben sana böyle oynarsam buraya da ateş edeceğim, buraya.
Sprey.
Dairesel edersem çoğu üstten alttan vurabilir
Onu ben çok iyi yapıyorum. Namık Hoca keşke görse.
seni, tamam mı? Orada da ona benzer bir şey yapıyorlar yani.
Counter'da bilhassa. Bir de Rasta.
Move, Jay. Just move, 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 move.
Where is that? I don't even know where that is.
I'm gone.
Move, Jay. Run.
Ciddiye almıyorsunuz değil mi? Taşak geçiyorum kendimden. Hani bunu ciddiye alanlar var. Böyle yorumlarda görüyorum sonra. Herif kendini falan övüyor. Abi adam oynamayı bilmiyor ama övüyor ya. Ne oldu salak.
He's hitting down the hallway.
I'm suppressing him. Move, move, man, move.
I'm trying. I'm hit.
Oh God.
Bu baskı atışı diyoruz, diğerleri ilerlesin diye. Bu ateş edince ötekiler gidiyor ya, oradakiler. Onlar biliyor ki arkadaşı ateş ediyor. İlerliyorlar, onları vurmayacağı bile. Yani hedefe yaklaşmak için. Buradaki sahneler planlı ve bilgisayarda yapıldığı için çok daha hesaplı ve dikkatli yapılmış. Tabii oturduğu yerden yapılıyor ya bu işler. Daha kolay arazide, sahnede, platoda çekmekten. Ama ben bunları harika buldum. Yapılan kritikler de harikaydı. Fakat tanıdığım arkadaşları daha iyi harika buldum. İyi ki bana bugünü yaşattınız.
Teşekkür.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Adam ya.
Çok sağ olun hocam. Alkışlayalım o zaman. Bir alkışlarla bitirelim. Ağzınıza sağlık diyelim.
Adam adam. Nerede o şey? Dur. Tokyo Drift sizin yorumlarınızla video yapmış biri la.